Buraya bir gelelim. Çünkü sana da eleştiriler var.
Evet.
Jesus'u bence en iyi anlayanlardan birisi de sensindir. Hem tecrübeli teknik direktör olduğunuz için ikiniz de çok genç oyuncuyla çalıştınız. Kayseri'de Emre Demir'i Hikmet Hoca oynatmıyordu. Şimdi Arda'yı oynatmasını bekliyor Jesus'tan diye eleştiri geliyor size de.
Evet, güzel bir eleştiri. Tabii bilgiyi kullanmak, bilgi sahibi olup yorum getirmek farklı bir şey. Emre'yi ilk oynatan benim beş sene önce. Akhisar ilk maçı Akhisar maçıdır. Enes Ünal'ı U E F A'da ilk oynatan benim on altı yaşında. Bunu kendim olarak, teknik heyet olarak hepimiz.
Hı hı.
Bende o cesaret var. Ama aradan beş sene sonra geri döndüğümde oyuncunun potansiyeline bakıyorum. Milli takımdaki oynuyor mu, oynamıyor mu? Sakat mı, değil mi? Kupa maçları oynuyor. Bütün kupa maçlarında oynuyor. Performansı nedir? Oyuna girdiğinde katkısı nedir? E bir de bunun yan faktörleri var. Yan faktörleri ne? İşte karışanlar, konuşanlar, başkanı arayanlar vesaire. Bunu ben kendi tecrübelerimi, kendi olayımı izah etmeye çalışıyorum. Yetenek var mı? Var. beş sene önce ben buna özel antrenör getirmişim. A takımı almışım. Kendim özel ilgilenmişim. Ama bu işe aileler girerse, başka yan faktörler girerse, on altı yaşındaki bir oyuncu bir anda kendini farklı bir konumda görürse, oyuncunun kişisel gelişimi bir kere sıfıra iniyor. Sıfıra iniyor. Bakın çok önemli. Bununla birlikte e şimdi son haberleri okudun mu? Yazık. Üzüldüm. Ben çok üzüldüm.
Barcelona'nın B takımındaydı. Gönderileceği yönünde haber okudum ben de.
Ben çok üzüldüm. Aslında çok iyi oyuncu. Keşke beni dinleseydi. Bana göre Emre çok iyi bir oyuncu. Çok müthiş bir oyuncu. Ama teknik direktörüne teslim olacak. Eğer teknik direktörün, ya bir de seni oynatmış teknik direktör. Ben Arda ile ilgili demiyorum. Arda geçen sene İsmail Hoca oynattı. Oynattı arkadaş. İsmail Hoca da Arda ben oynayabilirim sinyallerini verdi. Ha belki skoru aldıktan sonra sokuyordu. Ama onu bir hazırladı. Yani onu bu seneye hazırladı. Şeyi bilmiyoruz. Antrenmanlarda sakat mı değil mi onu bilmiyoruz. Ama bir Dinamo Kiev maçını hatırlıyorum.
Evet, müthiş oynamıştı.
Geçen sene ben Kayseri'deyken bize karşı oynadığı İsmail Hoca ile birlikte müthiş.
Çok güzel de bir gol attı. Evet.
Hatırlıyorum. E şimdi böyle bir oyuncuya katkı yapmak gerekiyor. Tabii bu katkı yabancı antrenörler biraz daha farklı bakıyor. Onlar mesela İsmail'i oynattı hoca. Onlar sahadaki ve profesyonelliğe, antrenmana, hocanın dediğini nasıl yapıyor ona bakıyor yabancı antrenörler. Biz bu gibi durumlarda oyuncunun özellikle Türk oyuncularında duygusal bağlarına bakarız, davranışlarına bakarız, özel konuşuruz. Onu geliştirme ve motive etme adına birçok şey yapıyoruz artı olarak. Oyuncu da bunun karşılığını veriyor. Şimdi bana gelen eleştirilerde bilgi az.
İşin iç kısmını, arka tarafını.
İç kısmını. O zaman ben ben ne diyorum? Bak müthiş oyuncu. Şunu demiyorum. Bak gördünüz mü demiyorum. Bak oranın B takımında da yapamadı demiyorum. Hayır. O çocuk kaliteli bir çocuk. İyi de bir çocuk. Karakterli de bir çocuk. Emre çok karakterli iyi bir çocuk. Ama şimdi bu Arda için de bu tehlike olabilir. Ne?
Etrafın baskısı, taraftarın, hepimiz bak Arda oynayabilmeli, oynaması Fenerbahçe'ye katkı yapacağı yönünde. Eğer Arda taraftarın, medyanın, görsel ve televizyonda dahil bunların etkisinde kalıp benim bu takımda oynamam gerekiyor, bu hoca beni oynatmıyor dediği an başka yere gider.
Gelişim azalıyor.
Azalmaz olur mu, ne diyorsun sen? Gider. Başka çok öyle oyuncu oldu. Öyle düşünmeyecek. Ben bazen oyuncularla konuşuyorum, sohbet ediyoruz. Süper Lig'de oynayan çok önemli oyuncular. Saygılı, fikir danışan. Diyorum ki oyuncuya, hoca seni oynatmayabilir. Oyuna da sokmayabilir. Ama hoca seni mutlaka kontrol ediyordur. Bunu Fenerbahçeli, spor sever, tüm spor, bütün dünya için geçerli. Bugün Arda'nın konumu için daha çok geçerli. Ama bir hoca yan gözden seni takip eder. Şimdi Jorge dediğin adam da boş adam değil yani. Eleştiri teknik adamları olabilir. Klopp'a neler diyorlar. Şimdi dün, <laughs> dün Guardiola çıldırdı mesela. Maçtan sonraki konuşmalarında belli. Dedim bu normal değil galiba. Sen seyret bak. Ben seyrettim gece. Oyuncu evet benim oynamam gerekir ama bu hoca beni oynatmıyor. Yetenekli genç yaştaki oyuncu bu gibi duruma girerse, çünkü taraftar istiyor, taraftar seni alkışlıyor. on sekiz on dokuz yaşındasın. Müthiş bir çıkıyorsun sahaya, bütün Fenerbahçe seyircisi seni seviyor. Medya senden bahsediyor. Bir de yanındakiler pof pofluyorsa, ya bu seni niye oynatmıyor? Nasıl oyuna sokmaz? Niye oynamaz? <laughs> Gitti. Oyuncu gitti. Yanlış. Ben sohbet ettiğim oyuncuya ne diyorum? İşte diyor ya, hayır. Sen antrenmanda pozitif, güler yüzlü olacaksın. Beden dilin hocaya karşı saygılı ve güler yüzlü olacaksın. En çok çalışanı sen olacaksın. Hoca idman bittikten sonra düşünmeye çekildiğinde ben bu adamı niye oynatmıyorum diye düşündürteceksin. Sen bu düşünceyi yapmazsan, çalım atarsan, top kaybı yaparsan, topsuz oyunda olmazsan, birisi azıcık ayağına değdiğinde yerden kalkmıyorsan, iki gün antrenmana çıkmıyorsan hocanın işini kolaylaştırırsın. Bunların tersini yaparsan o hoca seni oynatır. Hiç düşünmez. Nasıl bazı durumlarda oyuncuma yapılan eleştiri bana yapılan eleştiridir diye bir iki maç kaybetse çıktı üçüncü maçta müthiş protestoyu görür.
Tabii Altay için
Şimdi bir teknik direktör bunu dedi. E, taraftarla ters düşüyorsun. Kaybettin iki, iki maç. Üçüncü maça çıkıyorsun, onu da kaybettin. E, yer gök inler.
doğru. Yani Jesus öyle oyuncuyu sahiplenen de bir teknik direktör. O konuda hakkını verelim adamın yani.
Yani adamın o yapısını gördük. Yani o konuşmalarını gördük. Ha belki bazı durumlarda oyuncular alınıyor olabilir. Çünkü anında müdahale ediyor. Sert müdahaleleri olan bir teknik adam. Bu bazen bazı oyuncularda alınganlık yapabilir. Hele işler ters gittiğinde bu daha çok, ne konuştuk seninle? Çok iyi futbolcular, çok kaliteli futbolcular transfer etmek mi? Yoksa iyi bir grup oluşturabilmek?
Hı hı.
İyi bir grup oluşturabilmek. Karakterli, her türlü şartta birlikte hareket edebilen, oynayan, oynamayan, değil mi? O zaman başarı geliyor. Sen süper futbolcuları transfer ediyorsun. Hepsi dedikoducu. Hocaya sallıyor, yanındakine sallıyor. Başarısızlıkta suçu başkasının üstüne atıyor. O grup iyi bir grup değil yani. Çok iyi bir futbolcu grubu olabilir ama iyi bir grup değil. Dolayısıyla Emre gibi, Arda gibi, Arda'nın bu gibi olaylarda işte menajerleri demiyorum bak, oyuncu temsilcileri ve oyuncuların danışmanları çok önemli. İnanılmaz önemli. Oyuncu danışmanı aynı zamanda bir teknik direktör gibi olmalı. Futbolu iyi bilmeli. Oyuncuya şunları söyleyebilmeli. Eğer tersini söylediğinde oyuncu geri gider. Durum bu.